Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün sizlere büyük mutasavvuf Muhiddin İbn Arabi'nin hikmetli öğütlerinden yola çıkarak kalbi karartan dört büyük hatadan bahsedeceğim. Çünkü kalp, insanın hakikatine açılan merkezdir. Kalp, Allah'a açılan kapıdır. Kalbi kirlenen bir insanın gözü görse de gönlü görmez. Kulağı duysa da kalbi duymaz. Dili konuşsa da kalbi hakikati söylemez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dikkat edin, bedende bir et parçası vardır. O düzgün olursa bütün beden düzgün olur. O bozulursa bütün beden bozulur. Dikkat edin, o kalptir. İşte bu yüzden İbn Arabi kalbi Rabbin nazar ettiği yegane makam olarak görür. Kalbi karartan dört büyük hatayı bilmek ve onlardan sakınmak, imanımızı korumak için en önemli adımlardan biridir. Bunlardan birincisi kibirdir. İbn Arabi der ki, kibir şeytanın mirasıdır. Ona yaklaşan ondan bir parça alır. Kibir, insanın içine sinsice giren, fark edilmeden ruhunu karartan bir zehirdir. Şeytanın Allah'ın rahmetinden kovulmasına sebep olan şey de kibirdi. Allah ona Adem'e secde et dediğinde şeytan, ben ateşten yaratıldım, oysa çamurdan diyerek kibirlendi. İşte bu söz Allah'ın büyüklüğünü unutup kendi büyüklüğünü öne çıkarmanın sonucuydu. O günden bugüne kibir, insanoğlunun kalbini karartan en büyük hastalıklardan biri oldu. İbn Arabi bir müridinden bahseder. Yıllarca ibadet etti ama kalbi hep karanlık kaldı. Çünkü secdede alnı toprağa değse bile kalbi kendini büyük görüyordu. İbn Arabi dedi ki, sen secde ediyorsun ama kalbin Allah'ın huzurunda değil. Kalbin kendi büyüklüğüne secde ediyor. Kibir insanı hem insanlardan hem de Allah'tan uzaklaştırır. Kibirli insan dua etse duası göğe yükselmez. Çünkü kalbi ağırlıklarla doludur. O yüzden kibirin panzehiri tevazudur. Tevazu insanın kendini Rabbine teslim etmesidir. İbn Arabi der ki, tevazu kalbi arındırır, kibir kalbi karartır. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine sokaklarında sırtında su taşıyarak yürüdü. Ona, ey müminlerin emiri, niçin böyle yapıyorsun dediler. Oysa şöyle cevap verdi. Ne zaman içimde kibir kıpırdansa onu tevazu ile öldürürüm. İşte gerçek kalp temizliği böyle olur. Kalbi karartan ikinci hata hasettir. Haset, Allah'ın kullarına dağıttığı nimeti kıskanmak, kardeşinin elindeki nimet kaybolsun istemektir. İbn Arabi der ki, haset eden Allah'ın taksimine razı olmayandır. Çünkü nimetleri paylaştıran kul değil, Allah'tır. Haset eden aslında Allah'a sen yanlış verdin demektedir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hasetten sakının, zira ateş odunu nasıl yer bitirirse, haset de amelleri öyle yer bitirir. Haset kalbi öyle karartır ki, İnsan sürekli mutsuz olur. Kardeşinin başarısına sevinemez, kardeşinin nimetine gıpta edemez. Halbuki İslam'da kıskanmak yerine gıpta etmek vardır. Yani Ya Rabbi ona verdiğin gibi bana da ver demek. İbn Arabi'nin anlattığı bir kıssa vardır. Bir müridi diğer kardeşinin derslerde daha çok övülmesini kıskanıyordu. Kalbinde öyle bir haset vardı ki zikrinden lezzet alamıyor, namazında huzur bulamıyordu. İbn Arabi ona şöyle dedi: Senin düşmanın kardeşin değil, kalbindeki hasettir. Kalbindeki ateşi söndür, yoksa o ateş seni yakar. Haset karanlıktır, kanaat ise nurdur. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh Medine sokaklarında sırtında su taşıyarak yürüdü. Ona, ey müminlerin emiri, niçin böyle yapıyorsun dediler. Oysa şöyle cevap verdi: Ne zaman içimde kibir kıpırdansa onu tevazu ile öldürürüm. İşte gerçek kalp temizliği böyle olur.
Kalbi karartan üçüncü hata gaflettir. Gaflet, insanın Rabbini unutup dünyaya dalmasıdır. İbn Arabi der ki, gaflet kalbin gözünü kör eder. İnsan gaflete düştüğünde göz görür ama hakikati göremez, kulak duyar ama hakkı işitmez. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor: Onlar ki Allah'ı unuttular, Allah da onlara kendilerini unutturdu. Haşr 19. İşte gaflet insanı kendine yabancı eder. İbn Arabi gafleti şöyle açıklar. Gaflete düşen insan diliyle Allah der ama kalbi pazarda dolaşır. Yani namaz kılar ama aklı dünyadadır. Dua eder ama kalbi alışveriştedir. Gaflet kalbi karartır çünkü kalbin üstünü perde gibi kapatır. Bir gün İbn Arabi bir müridine dedi ki, senin namazın bedenle ama kalbin başka yerde. Bu yüzden kalbin nur bulmaz. Gafletten kurtulmanın yolu zikirdir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, her şeyin bir cilası vardır. Kalbin cilası da Allah'ı zikretmektir. Gaflet pas gibidir, zikir ciladır. Ne kadar çok zikredersen kalbin o kadar parlar. Gaflete düşmemek için sabahları besmeleyle başlamak, gün içinde Allah'ı anmak, akşamları istiğfarla günü bitirmek gerekir. Çünkü gafletin panzehiri zikirdir. Kalbi karartan dördüncü hata ise vesvese ve şehvetin esiri olmaktır. Vesvese, şeytanın kalbe fısıldadığı şüphelerdir. İbn Arabi der ki, şeytan kalbe girmek için vesveseyi anahtar yapar. İnsan vesveseye kulak verdikçe kalbi kararır. Vesvese insana, senin ibadetin kabul olmaz, sen zaten günahkarsın, Allah seni affetmez der. Halbuki Allah'ın rahmeti her şeyden büyüktür. Şeytan kalbe umutsuzluk aşılar, insanı karanlığa sürükler. Şehvet ise nefsi esir alır.
İbn Arabi der ki, kalp ya Allah'ın nurunu taşır ya da şehvetin karanlığını. İkisi bir arada olmaz. Şehvet, insanı ibadetten uzaklaştırır, günahı tatlı gösterir. Bir müridi, dünya malına ve şehvetine kapıldığı için zikirden geri kalmıştı. İbn Arabi ona şöyle dedi: Sen altını ilah yaptın. Altın kalbine girince Allah kalbinden çıkar. Vesvese ve şehvetten kurtulmanın yolu istiğfar ve teslimiyettir. İstiğfar kalbin karanlıklarını aydınlatır, teslimiyet kalbi huzura kavuşturur. Kur'an'da Rabbimiz buyuruyor: Bana yönelin, benden mağfiret dileyin ki rahmete eresiniz. Nur 31. İşte kalbi karartan dört büyük hata bunlardır. Kibir, haset, gaflet ve vesvese. Bunların her biri karanlıktır ama her karanlığın bir nura dönüşme imkanı vardır. Kibir tevazu ile temizlenir, haset kanaatle söner, gaflet zikirle silinir, vesvese istiğfarla yok olur. Kardeşlerim, İbn Arabi der ki, kalbin kararması sonun değil, dönüşünün başlangıcıdır. Çünkü Allah karanlığı nur yapmak için yaratır. Eğer kalbinizde bu dört hatadan birini hissediyorsanız umutsuz olmayın. Çünkü tevbe kapısı açıktır. Çünkü Allah'ın rahmeti her şeyden büyüktür. Önemli olan kalbinizi temizlemeyi istemektir. Kalbinizi temizlediğinizde ibadetinizde huzur bulursunuz. Duanızda gözyaşı bulursunuz. Hayatınızda bereket bulursunuz. Unutmayın, kalp temizlenmeden yol alınmaz. Rabbim hepimizi kibirden, hasetten, gafletten ve vesveseden uzak eylesin, kalplerimizi iman nuruyla doldursun. Bizi kalbi temiz kullarından eylesin. Amin.